Merhaba beyler, bayanlar, ben Salça. Yeni sezonda ilk serimizin, ilk yeni serimizin ilk bölümüyle karşınızdayız. Ne oynuyoruz? E T S iki oynuyoruz. E T S iki single player oynuyoruz arkadaşlar. Nereden döneceğiz lan? Yanlış yere döndük biz. Başlangıç kötü oldu. Ama dönüşümüz muhteşem olacak. İnşallah dö- bok dönersin Mehmet, sen buradan bok dönersin. Evet. Yeni sezonda böyle başlangıçlar olabilir. Acemice böyle mal gibi oynayışlar olabilir. Kusura bakmayın, heyecanıma bağlayın. Yürüsene oğlum, atsana bir tek. Ha. E şükür ama. Ya bu nedir ya? Acemiyiz yani, bu kadar olmaz ya. Vallahi billahi ya, bu nedir ya? Bu nedir ya? Bassana oğlum. Heh. Önce göte bala döndük ha, yoksa buradan da dönemezdik. Evet, tercih ettiğimiz çekici tabii ki de Mercedes. Ee, V nokta yirmi sürümü Steam'den indirdim arkadaşlar. Ee, ama onu, onu, onu Mercedes tabii güncellemede Mercedes eklenmiş. Oyunun e, grafikleri gerçekten gerçekleştirilmiş, yani gerçek şeye uygun olmuş bence, yani bana göre. Ama bilmiyorum size göre nasıl. Ama bana göre güzel yani. Bu bana yeter. Evet. Yola çıktık. Ee, nereye götürdüğümüzü ben de bilmiyorum. Gerçi Dortmund'dan Dortmund'a götürüyoruz. İlk görev olduğu için biraz öğretim amaçlı bir şey yapmışlar. Zaten rehber gibi anlatmayayım herhalde ya. Yeter, biliyorsunuz zaten. Evet, fazla beğeni gelirse, yani tutarsa bu seri devam edeceğim. Hedef otuz bölüm diyebilirim. Lan sağa dönüyorduk lan, değil mi? Ullo! Yalnız yüke de dikkat et. Sonra var ya, kilitliyor bize yük hasar şeyini. Beş kuruşsuz kalıyor valla. iki binle başladık. Umarım güzel Mercedesler alırız diye düşünüyorum. Gerçi bu Aman okuyayım seni. Şerefsiz. İlk kazamız, kazamızı, kazamızı da yaptık aynen, kazamızı. Biz de böyle Mercedesler alacağız büyüdüğümüzde. Al işte geri zekalı. Mal ya, vallahi mal ya. Yapay zekanın da amına koymuşlar vallahi. Yürü. Mercedes'e bak be, uçuyor uçuyor uçuyor, vallahi uçuyor ya. Vallahi bu seride, yani bu serinin ilk bölümünde facecam kullanmadım. Ne bileyim böyle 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 olsun dedim. Değişiklik olsun dedim. Dedim ama aa Transinet lan, ne işler yapmıştık seninle geçen sene. Onları Yine vurduk. Mükemmel. Tabii mükemmel olacak lan. Burada yılların şoförü var. Ayık ol yani. Ayık ol yani. Kaç para verdin? üç yüz yetmiş beş dolara oradan oraya mı gelinir lan? Bakın gördüğünüz gibi eskiden böyle değildi bu gişeler falan değişmiş. Bayağı dağlar falan yetiş, yetiş yeşillikler. Güzel olmuş işte. Yıllardır harabemiz bu. Burayı bari bunu da değiştireydiniz ya. İşte Mercedes'imiz böyle olacak ama böyle bir Mercedes'imiz yok artık. Daha yok yani. Şimdilik yok. Şimdi tek seferlik işler yapacağız. Ee, ben genellikle kısa iş yollara giderim. Yani biraz hızlı bitsin diye, çünkü sarmıyor yani. Güzel yer olmayınca sarmıyor. Böyle kısa kısa yerler. Volvo verir yüzde doksan yani, en dandik yani. Bana göre, Mercedes'e göre en dandik şey. Araba ah, ne verdi? Oğlum ya. D A F verdi en dandiği. Oğlum buradan çıkmak var ya, eziyet eziyet. Vallahi eziyet ya. Eziyet vallahi, sana yemin ediyorum eziyet ya. Nasıl çıkacağız var ya ben de bilmiyorum. Zaten öküz gibi yük var, yukarıda çıkamayacağız. Vallahi bak. Ee, evet. Oğlum eziyet, Allah çarpsın eziyet var ya. Mal gibi burayı şansımıza sokayım ya. Vallahi şansımıza sokayım. Bu gelir miydi? Burası gelir miydi burası ya? İnşallah çıkar yokuştan. Çıkmazsa da vurduracağız artık. Yapacak bir şey yok. Hadi Mercedes. Pardon, Mercedes'e takıldı. D A F'tı değil mi bu? Hah, çıkmıyor işte. Hayırlı uğurlu olsun. Geri bas, geri bas. El frenini çek. Birden hızlanmamız lazım. Hadi üç, iki, bir. Uuu, hadi lan, hadi lan, hadi. Hadi lan. Hadi sen lan. Yürü lan. Hadi. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi. Zorla zorla sıçacaksın neredeyse. Hadi. Hadi. Kını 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 kını. Hadi. Ah siktir. Şimdi çıktık hadi. İşte bu be. Ha, şimdi buradan çıkması var bir de. Eziyet, bir eziyet daha bu zaten. Hoppa, şuradan dönelim. Bence en iyisi bu. Ama dönüş var mı? Ne varmış. Buradan dönüp sağ taraftan geçeceğiz. Oradan düz yol olduğunuz varsayıyorum. Hatırladığıma göre. Bok gibi bir yol yani. Öyle diyebilirim yani. Çok karışık. Aşırı karışık hem de aşırı. Burada buradaki böyle inşaat da yıllardır bitmiyor yemin ediyorum. Ne yapıyorlarsa artık yılın gökdelenini mi yapıyorlar artık? Ne yapıyorlar? Gökdelen, bulut denen mi? Ne yapıyorlar? Gökdelen mi? Ne yapıyorlar? Anlamadım ki ben de yani. Yıllardır bitmiyor. Hadi çık bakalım. Çık oğlum. Çık oğlum. Yine üç, iki, bir. Bas gaza, bas gaza, bas gaza, bas gaza, bas gaza. Çık lan. Çık oğlum. Çık oğlum. Hadi oğlum. Başarabilirsin. Hadi. Hadi. E-postanın sırası değil. Hadi siktir işler. Çık oğlum. Hadi aslansın be. Ulan senin baban da mı şofördü be? Çıksana oğlum, hala çıkmadın mı? Hızlan ya.
Burada zaten zaman geçti anasını satayım. Aha burada çıkamayız. Ya sıçtık. Vallahi sıçtık. Aha sıçtık. Ulan! Çık oğlum, çık oğlum, çık oğlum. Heh be. Sonunda yola ulaştık diye düşünüyorum. Evet, ulaşmışız. Evet. Ya Allah. Bismillah. Başladık ilk yolculuğumuza diyebiliriz. Ee, hemen F yediden, e, pardon F sekizden. Oğlum ha, e-posta şeydi değil mi? Hasarımız sıfır. Yol şey, e, yük hasarımız, dorse hasarımız sıfır. Aslında multiplayer oynamayı da düşünüyorum arkadaşlar. Yani ona ayrı bir seri, buna ayrı bir seri ya da ikisini bir arada seri yaparım. Sonra e, otuz sekizde gitme oğlum ya, yüze çık ya. Hadi hadi ya, biraz hızlı. Bu D A P da ne dandik araba abi ya. Yokuş kalkış desteği olabilir ama yine de bok gibi bir araba yani. Oh gibi araba, boh boh. Seni seviyorum Pakize. Seviyorum seni Pakize. Hadi ya biraz hızlan abi, böyle yolda geçmez ya. Vallahi geçmez ya. Le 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 le. Hadi ya, hadi ya. Uzun ince bir yoldayım. Gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum ne haldayım. Gidiyorum gündüz gece. Gündüz gece. Gündüz gece. Gündüz gece. Vallahi bu tırcıların da işi zor be abi. Ananı satayım, ananı bacını. Ay! Umarım yanlış yere dönmemişizdir. Oley be, doğru yere dönmüş. Şansın böylesi, görüyorsun. Sesim berbat olabilir ama siz hala Sebastian. Vallahi harbi nerede kalmıştık? Tırcıların çok uzun yol çektiğinden vallahi zor, onların işi de zor. Allah çarpsın, bu nedir abi ya? Yok oraya sürtecek mi, yok buraya sürtecek mi, yok nerede, yok. Navigasyon da olmayanları da var yani. Düşün, eskiden navigasyon mu vardı kardeşim? Adam kafaya göre lak diye gidiyor yani. Belki kullanmayanlar da vardır hala navigasyon yani. Navigasyon. Ulo. Ya böyle de fake'e getiriyoruz yani. Biliyoruz biz profesyoneliz yani. Kaç dakikamız? iki saat yirmi beş dakika mı var yani? Biraz daha hızlı. İniyorum gündüz gece gündüz. Oğlum bu ne lan? Toprak yoldan çıkıyor, düz zemine gidiyor, asfalta gidiyor, bir şey oluyor. Herhalde ileride trafik var, ben yavaşlasam mı, ne yapsam? <clears throat> Bodoslama gidersek ya yarağı yeriz. Para iki binden var ya beş yüze düşer, Allah çarpsın. Dediğim gibi oyunun grafikleri değişmi-, değişmiş azıcık. Hani Ne bileyim hani her sene güncelleme geliyor. Neredeyse. Ağaçları falan yeşillendirmişler. Her bölgenin güneşi ayrı batıyor, ayrı doğuyor, doyuyor, doğ, doyuyor ne lan? Doğuyor. Biraz yavaşla. Ya da sollayacağım artık, yapacak bir şey yok. Hoppa, hoppa. Bir sollama geldi. Hop, çarpmadan gidelim. Onu satayım. Aa, minibüsler de gelmiş. Bakın bak, bunu söylemeyi unuttum. Minibüsler yani ee, bilmiyorum ne minibüsler olduğu ama minibüsler de eklenmiş. Şık minibüsler. Ben buradan bir sollama daha yapacağım. Hoppa, bir tane. Allah güm diye gireriz yemin ediyorum. Bak birisi çıksaydı. Durmaz da şimdi, bu Mercedes de değil. altmış hızında gitmemiz lazım ama biz yetmiş yedide gidiyoruz. Radar yok çünkü. Aa, nereye gidiyorduk la biz valla? Osa, neydi? Osanbürg yok be. Hannover'a da gitmiş olabilir bak, bilmiyorum. Boh da çıkabilir yani. Dediğim gibi oyun yüzde doksan aynı büyük ihtimalle ama işte grafikleri falan değişmiş. Mercedes bayileri falan gelmiş. E, aynı dediğim gibi. Buradan sola döneceğiz herhalde. Evet, hasarsız bir dönüş yaparsak süper yaptık. Evet, dediğim gibi Mercedes bayileri falan eklenmiş. D A F'lar yani Volvo'lar, D A F'lar, Mercedes'ler falan. Bütün tır modelleri yenilenmiş. iki bin on dört mi iki bin on beş mi artık bilmiyorum modellerini ama yenilenmiş. Bakın burada rar, rar, rar ne lan? Rar nedir? Radar vardı. Ee, bir saat kırk dakikalık yolumuz kaldı. Yani navigasyona göre ve seksen hızımız sınırmış ama biz hala ellideyiz yani. Biz hala Sebastian hızlansana oğlum. Hoppa sola, hop aman aman, çarpmayalım kardeş. Çarpmayalım kardeş. Vallahi bu uzun yollar çok zor ya. Vallahi ya. Allah çarpsın ki. Bu ne ya? Bu ne oğlum? Bitmiyor lan. Yol bitmiyor lan. Hızlansana oğlum, hızlansana lan. Ne dandik bir tır verdiniz bana lan. Of. Hasta değil, pardon, nasıldı lan o? Doktor değiliz ama hastamız çok. Böyle kamyonun önüne yazdıracağız böyle modifiyeli falan. Modlar falan belki gelebilir hani Mercedes'in modları falan. Bilmiyorum ama boh da çıkabilir yani. Daha büyüyeceğiz arkadaşlar. Çok büyüyeceğiz. Ee, ciromuz falan yüz seksen bin olacak yedi günde. Mercedesler falan alacağız. Şoför tutacağız.
Aman Allah'ım, çarpmasan, çarpmadan yapsak bu işi güzel olur. Yani önümüzde uzun bir yol var. Kar etmek için her yerde garaj açmayı düşünüyorum. Her yerde, her bölgede olmasa bile hani atıyorum Almanya'da bir garaj, İtalya'da bir garaj, Fransa'da bir garaj. Onun dışında bu İskandinavya, gerçi bu şeyde yok. Ee, var neydi? Belçika vardı. Belçika'da bir şey, bir garaj. Her yerde bir garaj açıp her hepsinde birer araç bulundurup bir şoför, birer şoför koyacağım. Böyle kar etmemiz lazım. Yoksa bir şoförle kar edilmiyor. Hatta zarara bile gidebilirsiniz. O yüzden BİM, BİM gibi, A yüz bir gibi sürümden kazanmayı düşünüyorum arkadaşlar. Sola döneceğiz. Ama bok gibi yavaşlamamız lazım. Çünkü çok hızlı gidiyormuşuz. Kırmızı ışık da var. Yanlış yaptık la. La. Evet. Biraz ilerleyeyim de şu mala çarpma. Ha, al işte. Ufacık geçtik lan, ne oldu? Allah Allah. Bu devlet de ne para sömürüyor ya. Vallahi ya, üç yüz elli lira ne demek abi ya. Kırmızı ışık hali. Kafama sıkacağım şimdi vallahi, beni sinir ediyorlar. El freni hala aynı şekilde. El freni vites gibi ama. Oo, Mini Cooper. Gerçi bu aynı. Gerçi değişmiş de olabilir, bilmiyorum ya. Bu ne? Arabalar da değişmiş arkadaşlar. Arabaları da yenilemişler. Dorseleri falan yenilemişler. Onun dışında ee, o kadar yani. Mercedes gelmiş. Mercedes bayileri. D A F'lar, Iveco'lar falan yenilenmiş. Oha, bin altı yüz yirmi beş lira paramız kaldı. Fakirliğin dibine vuruyoruz vallahi vallahi rezil olduk. Almanya'ya rezil olduk. Almanya'daki amcalara rezil olduk. Allah çarpsın. Ölüyorum Pakize. Seni seviyorum Pakize. Pakize. Vallahi Almanya'ya rezil olduk be. Ne hayallerimiz vardı. Daha Dortmund'a bir garaj, Almanya'ya bir garaj açacaktık. Ne oldu bugünler? Pakize. Seni seviyorum Pakize. Bitmiyor yol. yirmi dört dakikamız kaldı. Bitsen artık şunu, yol bit ya. Bit artık ya. Bu ne lan? Oha, boruları bile yenilemişler lan. Borulardan bok akıyordu yemin ediyorum. Logar borularından. <laughs> Neredeyse yani. <laughs> doksanla gidiyoruz, vurduruyoruz. Rezillik diz boyu, fakiriz. Allah, Almanya'ya rezil olduk. Ananınki. Trafik var. Ulan!
Uy, girdi girdi girdi. dört yüz lira girdi. Ay! Aha girdi, ona da sürttük. Almanya'ya rezil olduk. Devam et. Ah, şimdi bu iki saat devam etmez ya. Man kardeş sen bekle de ben bu sağdan geçeyim ya. Lan dur bekle diyoruz Allah'tan ha. At kafası. Bekle. Geçeyim şuradan. Al, kırmızı ışık da oldu. Lan el frenimiz çekik. Ben de diyorum nasıl gitmiyoruz ya. Niye gitmiyoruz? Lan düz mü düz gitmişiz. Yani gördüğünüz gibi uzun yollar çok zor. Fakirliğin dibine bulduk. bir milyar paramız kaldı oğlum ya. Garaj maraj hikaye en, en şeyden beşinci bölümde falan açarız yani. Bak garajı falan. Garajımız var dandik ama olsun yani, iş görür. İşte bir araba alalım da iki arabayla çalışarak yani iyi para kazanalım. Mercedes ya. Vallahi Mercedes'in gel gelişi iyi olmuş bu güncellemeyle. Majestic kullanıyorduk. Mercedes iyi oldu yani. Mercedes. Tabi parayı buldular yapanlar. Yapan abiler kardeşler. Mercedes'in tak lisansını koydular yani. Gördüğünüz gibi. Ulo yine çarp. Oh, lan ne oluyor? Ulo! Gidiyorduk vallahi, gidiyorduk vallahi. Ölüme doğru gidiyorduk. Aha geldik. Bir sollama mı geldi? Bir sollama geldi, bir sollama geldi. Ne? Oy! Çok dehşet sürüyorum. Yemin ediyorum trafik canavarı gibiyim ya. Allah çarpsın ya. Yemin ediyorum. Ola! Ben var ya, ben bu ışıkta durmam. Sıçsam durmam. Yemin ediyorum durmam. Allah çarpsın duracağım. Aha sürttük. Aha sürt. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Gelmeden zaten parayı bitirdik amına. Bir milyar şeye gitti. Borca gitti. Ay! Bak şimdi şey var. Ee, hasarımız kaç acaba? Bir de o var. F altı nerede? Pardon, bu F, F sekiz mi oluyor? Ulu. F beş mi oluyor? F yedi. İyi, yük hasarımız yok ama arabaya tecavüz etmişiz sanki. Ulu, yine çarp. Ulu. Pardon, burada şey navigasyona bakarken vallahi biz dehşet olduk ya. Ben bu seriyi yapmasam mı, ne yapsam acaba? Acaba yapmasam mı, ne yapsam acaba? Bok gibi oynuyorum. Rezalet bir şekilde oynuyorum. Selim abi görse ağzıma sıçar. Ama bundan da geçtik, hayırlı olsun. Ama kırmızı ceza vermedi, iyi güzel. Güzel güzel güzel. Düşünsenize ben multiplayer oynasam bir dakikada banlanırım ama. Allah çarpsın banlanırım. Arkadan kayarım birisine yani. Her türlü abi, her türlü. Affetmem yani. Baksana mal gibi oynuyorum ya. Nerede eski sürücüler? Nerede? Postbed lan, yıllardır bunun, bunun şeyini yaptım lan. Taşımacılığını yaptım. Öküz gibi ağır ağır yükler koyuyorlardı. Tırların suçu ne?
Tırları sür şuraya. Hiç uğraşamam. Evet, mükemmel bir bok, mükemmel lan, çarpı çarpı bok oldum lan. Neyse iyi, dorsaya zarar gelmemiş anasını satayım. Bakayım, mükemmel. Tabii mükemmel oğlum, burada yılların otobüs, pardon otobüs <laughs> tırcısı var. E-posta gelmiş, yine ne kitledin bize. Para ol, paradan haber ver kanka yani. Mercedes Benz olabilir ama bakak ya, bir galeriye bakak bakayım kaç paraymış. Ne kadar girecek zaman zaman sonra bize. Seçilen galeriye, ga, galeriye gidelim. Galeri nedir ya? Galeri nedir oğlum ya? Evet, geçmiş olsun. Ya ben bunu sevmiyorum abi, bu ne ya? Bok gibi ya. Affedersiniz ama yani bu ne ya? Bu ne oğlum? Küçük lan bu. Tırt oğlum. İşte bu olacak. Bana bu olacak. Bana bunlarla gelin, bunlarla bana gelin bunlarla. Kaç level için bu? Level yazmıyor mu burada? Level. Önceden level vardı ama bilmiyorum başka ne varmış. Ha bak level. Oo iyi, onu alabiliyor muyuz? Güzel. Bunu alırım lan ben. Başka o zaman zaman. Gerçi hep aynı lan neredeyse. Sadece şeyleri değişiyor. Bu da dehşetmiş ha. yüz seksen sekiz milyar. İleride de bok gibi şeyler var zaten. Ayrılalım. Merak etme, geleceğim. Geleceğim ve yüz sekiz milyarı yatıracağım hepinize. Evet. Bir affedersiniz. Ee, bir de bir hemen çok uzun ya. Bu paraya çok uzun kardeşim. Bu kadar yani. Bu da çok uzun. Bu da çok uzun. Bu da çok uzun. Bu da çok uzun. Bu ne oğlum ya? Bu ne oğlum? iki bine çok uzun. Oha, iki milyarı bir de oradan oraya mı gideceğim ben? Siktir. Bak bu güzel. Buna giderim. Her türlü giderim yani. Her türlü. Güzel para versin yeter yani. Ya bu E T S iki ne zormuş ya. Bu nedir ya? Bu ne bakayım ya? Al yine buraya geldi. Anasını satayım. Yine buraya geldi. Yine buraya geldi. Yine buraya geldi. Allah'ım yine buraya geldi ya. Yarım saatte çıkamayız artık arkadaşlar. Kusura bakmayın ya. Hangi otuz yerde var böyle inşaat yeri? Aynısı mı olur be kardeşim ya? Hadi bakalım. Ya Allah bismillah. İnşallah çıkarız. Bir de Volvo var altımızda yani. Dafla çıktıysak burada her türlü çıkarız yani. Ulan burada Mercedes olsaydı var, uçarak giderdim yemin ediyorum. Tabii Volvo var ya altımızda. Boru değil. Sıçtık. O iyi çıktı lan yine de. Sağa gel, sağa yok, sağ mı? So, soldan gidelim biz bence. Yine soldan gidelim. Öğrendik artık. Bir e-postamız var bu arada. E-postamızı şuradan bir çıkalım, ondan sonra bakayım. İşte e-posta e-posta. Sosyal medya uğraşmıyoruz yani, biliyorsunuz. İşimize sadığız yani.
Karıyla kızla konuşmuyoruz yani. Ula oğlum bu ne lan, yarım saate döndük ama. Ya oldu oldu tamam. Siz hallet, ben hallettim yani, rahat olun. Baksanıza. Öğrendik. Bir tık tık yapıp gidiyoruz ama tabi bok oluyor. üç, iki, bir. Bas oğlum, bas oğlum, hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi. Döndü be. Döndü be. Sana erkekler dayasın be. Döndü be. Pakize. Seni seviyorum Pakize. Gitme Pakize. Almanya'ya gidelim Pakize. Garaj kurak Pakize. Pakize senin amına koyayım Pakize. Ulan yine geldik. Nerede başlamıştık? Uzun ince bir yoldayım. Gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum ne haldayım. Gidiyorum gündüz gece. Gündüz gece. Gündüz gece. Oy. Bilmiyorum ne haldayım. Gidiyorum gündüz gece. Valla ben böyle videoyu bitiririm ha. üç dört tane şarkı bitireyim. Güzel olur yani. <laughs> Abi ne yapayım ya? Uzun yol. Mal gibi gidiyoruz yani. Ne konuşayım abi? İkinci e-posta girdi. Yine kilitlediler bize borcu galiba. Neyse şu yola şu şey bitmeden bakayım şunlara. Ne demiş? Kendi aracı. Vay, para mı veriyorsun? Tabii kitleyin bize borçları. Oha. Ana burada değişmiş. Çok güzel olmuş lan. Vallahi bak. Bak bir yüz vardı, bir de dört yüz vardı sadece. Şimdi şey olmuş. Bir yüz çekiyorum, bir elli çekiyorum, bir on çekiyorum, bir de dört yüz çekiyorsun. Tabii benim alacağım araba. Mercedes yani. yüz sekiz milyar oldu, olacağı için bir yüz çeksem acaba. elliyi de verir mi? Bok verir. Yarrağımı tövbe yarabbim, beni küfür ettiriyor ya. Beni küfür ettiriyor ya. Vallahi güzel şeyler değişmiş ama Mercedes bir dört bin T L daha biriktireyim de Mercedes alayım. Nerede kalmıştık? Şarkı söylemiştik. yüz dört milyarımız var. sekiz daha yapıştırsak güzel olur. Öyle bir hızla gidiyorum ki anlayamazsınız yani. seksen. doksan. Oğlum ne ulan, bastık gidiyoruz vallahi. Yalnız burada durmamız lazım. Sıkıntı basıyor. Sakin ol. Sakin, sakin ol. Seviyorum seni Pakize. Sola bak, yarak gibi bize çarpmasınlar.
Gerçi tek çarpan benim o. Yani öküz gibi böyle gidersen adamın önüne bir de Mercedes'i var. Tabii sıçar ağzına. Hadi gazla, hadi gazla ya, hadi gazla ya, çok yavaş bu araba ya. Mod mu yüklesem, ne yapsam? Hoppa. Çok dehşet araba sürüyorum. Araba canavarı. Araba canavarı ne? Trafik canavarı. Oy, yürü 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 yürü. Bak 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 şimdi ne yapacağım. Urus sikeyim. Ay! Gitti araba, gitti gitti araba gitti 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 ya. Ben oynamıyorum ya. Ben oynamıyorum baba, ben oynamıyorum ya. Ben oynamıyorum ya. Allah çarpsın ben oynamıyorum ya. Dur şunu kenara çekeyim ya. Böyle bir şey olamaz ya. Ben oynamıyorum ya. Ya. Bu ne ya? Allah'ım ya Rabbim ya. Bok olsan sürülmezsin yemin ediyorum ya. Bok gibi bu araba ya. Salak gibi arabanın önüne zart diye atlarsan bok gibi kalırsın orada, yapışırsın. yirmi dakikamız kalmıştı ne güzel. Acaba hasar kaç para ya? Sıçtık, hala vuruyoruz ya. Hala vuruyoruz ya. Hala vuruyoruz abi ya. Oha oha oha. yüzde on beş sadece tekerleklerde mi sakat şey var ama? İyi, bir milyar gitti ya. Ne bir milyara? Oo, kaç paradır o biliyor musun? Bir de servise gideceğiz. Kitleyecekler orada parayı bize. Tabii normal olarak. Peki ben bu yol olayını şey yapsam. Onu versene. Bir dakika. Yol veremem. Ücret işvereni mi karşılayacak? O zaman sıkıntı yapma ya. Ben ne oğlum, ben de oğlum Allah Allah, kendisi gitsin, bana ne. Ben bana girecek diye zannediyordum da. Demek ki onlara giriyormuş. Giren girsin, sıkıntı yok. F beş. Aa dur, daha onarmadık. Pardon. Servis. Oha, seksen milyar ne demek lan? seksen milyardan bahsediyoruz. Girdi çocuğa valla. İşveren işveren değil de göt veren oldu biri. Öyle oldu yani. <laughs> Yaraydı o. Bir saat elli dokuz dakika ne lan? Oğlum ya bir de geri mi döneceğiz ya o kadar yolu? Manyak mıyım oğlum ben? Neyse. Kaç dakika oldu acaba? Nasıl yapıyorduk lan onu? Neyse boşver. Evet, bugünkü serimizin bok olduğu saatlerinde, saniyelerinde, saliselerinde ve dakikalarında bu videonun daha sonuna gelmiş oluyoruz. Bulunuyoruz. Umarım ikinci videoda e, daha güzel oynamaya çalışırım arkadaşlar. Bok ettik arabayı ama tamir masraflarını işverenimiz karşıladığı için göt veren oldu. Yara yedi, şirket islaf etti. İslaf etti, doğru. <laughs> İflas etti. Bugünkü oyunumuz daha sonuna geldik. Beğenip abone olmayın amına koyayım. Gidin ne yapıyorsanız yapın. Mal mal yorumlar atın yeter ki. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. İkinci videomda bok gibi oynamaya devam edeceğim sanırsam. Bunun kapatma düğmesi neydi?